Herkese merhaba arkadaşlar. Tower of Misery oynayacağız sizlerle birlikte. Yeşil parkur falan gelmiş. Ay. Düştüm. Düştüm arkadaşlar. Hop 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 hop. Ay. Hep düşüyorum arkadaşlar ya. Zor parkur. Ay, düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum. Hoppa. Hayır. <laughs> Düştüm ya. Mavideydim. Ben kazanıyordum. Burada karakterim nasıl? Yeni aldım Robux. Of. Hop. Hop. Hadi yapabilirsin, yapabilirsin. Hah. Can aldılar. Ya maviye gidemiyorum ya. Hop. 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 Oluyor. Ha. Maviye girdim. Yeşil. Ha, oldu. Yapabilirim zaten. Canlanmış. Of ya. İndim aşağı.
Evet arkadaşlar. Can almış zaten. Hep unutuyorum can almış diye. Yeşili bitirdim. Oha! Kırmızı çok zor. Ay şuradan. Nasıl yapsın ya? Hayır. Of. Of. Of ya. Arkadaşlar. Kazanıyordum. 100 kere, 100 kez falan yapmışım. Kazanmıştım. Yani 200, 300. Her zaman bunu oynuyorum. Çalışıyorum, oynuyorum. Ama şimdi unuttum bir yandan. Ay. Zaten. Of. Başka parkura gideceğiz. Şş. Oha, çok zor parkur. Hop. Ha, ben can almış. Ben can arayacağım arkadaşlar. Aldım. Hop. Yes be. Hadi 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 hadi. Uf Yes. Hayır. Hoppa. Canlanma çok güzel. Parkuru hemen bitiriyorsun. Arkadaşlar.
Ne bileyim ben manyak mıysa. Peynir yiyor.
Bu çok zor ama bunu şunu takacağım.
He, ondan elleri yine battı. Ondan bir hafta hastaydım. Gözü kanlanmış bilmem ne. Hep anamlar yüzünden.
Jump demiş aldım arkadaşlar.
Ne ilacı lan?
Ne yaptım ki ben?
Çocuk ilacı mı içtin sen? Ne içtin? Bir şeyler bir poşet koymuşsun gözüne.
Yanlış mı yaptım?
Hiç mi gözün yok?
Hayır, yanlış yapmamışım arkadaşlar. Çok zor. Ha.
Poşeti geçtim ya.
Kazanacağım.
Böyle
Ya bu çok zor ya.
basınç alıyor var ya.
Of. <laughs> Alacağım.
Beyin kanaması geçirmeyeyim de. Taş kalsam kapı dışı
Lütfen. Heh. Oldu. Hayır.
Ay öyle dedim.
Of ya. Arkadaşlar. Ya iki
Yok ben parmaklarım uyuştu mesela. İnanmazsın, sol ayağım uyuştu ya lan o gün boyunca.
hemen bitiyor ya.
Yere oturuyorum, yere uzatıyorum ya böyle ayağımı.
Of.
Kalkıyorum. Uyuşmuş ayağım uyuşmuş. Ay ne kötü bir şey ya. Ben ilk defa görüyorum. İyi gerçekten uyuştu.
Hop. Hoppa. Oldu, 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 oldu. Oldu. Şimdi. Oldu, oldu.
Amcık ya.
Mutlu olacağım ha.
Kıtlatırsam kıtlıyor. Durduk yere mi kıtlıyor?
Kazandım.
Böyle
Yaşasın.
Öyle kıtlatma gibi değil. Ağrıyacak o böyle.
Kazandım ya. Yes be. Ben kaçırıyormuşum.
Sen de
Hiç göstermiyor.
Kürk mü var lan sende? Ne oldu lan sana? Azıcık şişik. Ben benim sandım.
Bunu girmek gerek yok.
Evet. Ben benim
Parkur falan var. Öğretiyorsunuz parkuru.
Serdar oturma minderi alalım bir tane de sana.
200 lira aldım ya.
Böyle simit gibi orada.
Yaşasın.
He? Ha.
Şey, vücudun dik durması için korseler var da onu nasılmış? Amca.
Bu kadar parkuru nasıl yapmışım?
İşte sen de işi bitireceksin.
Bakar mısın?
Ayağını böyle korkuyorsun değil mi ayağını
Yaşasın.
Ayağın var ya.
Yaşasın.
Ne?
Arkadaşlar kazandım ya.
Ondan
İnanmıyorum.
ayağın ağrıyor. Hareket etmen gerekiyor işte. Hareketi bırakınca kireçleme olur. He? Amcık ayağım ağrıyor diyor ya. Onu diyor. Arabayı annem varken
Ay çok güzel kombinim ya. İnanmıyorum ben ya. Çok güzel. Burada görüyorsunuz gibi. Neredeyim ben?
Babam alıyor.
Burada bunun ben buyum. Böyle hesabım bu.
Babam alıyor, alıyor.
Arkadaşlar. Arkadaş isteği atabilirsiniz. Sizle oynayabiliriz.
Ben diyorum ki benim bir tane daha var ya. Benim bir tanesi diyorum alalım diyorum. Dayımın ya da dayımın bir tanesi var ya.
Yuh ya. O kadar zor parkur yapamam be. Yapabilirim ama bir yandan düşüyorum ya. 475 mi? 500 lazım. Herkes alabilir yani can. Ama can değil ki bu zaten. Of of. Atlasam bunu zıplamış alsam.
Onu mu götürdü?
Ay. Of ya gitti gitti.
İyi de.
Ya dayımın tarlası kalıyor sana. Ya da dayımın tarlası kalıyor.
Lütfen kazanabilecek miyim? Hayır. Öleceğim ya arkadaşlar.
Yoksa dayımın tarlası kalıyor.
Nasıl satacak oğlum annemin tarlasını? Ona nasıl satacak?
Hop.
Ortak 100 bin lira mı alırsın?
Hop.
Diyorum ya işte
Hayır. Ya zıplayamıyorum artık ya. Of ya.
Neyle ödeyeceksin?
Yapamayacağım.
Hani parası?
Hop.
Kim çekecek? Kim çekecek kredi?
Başarabileceğim ben artık.
Hayatımız bitsin ondan sonra. Manyak.
Arkadaşlar ya başarabilecek miyim?
Ben araba alacağım. Tarla marla barajda orada tarla.
Anlayamadım.
Yok.
Saçma sapan.
Bir defa kalırsın yani.
Lütfen başarabildim.
Sana oraya bıraksan ben bir şey
Yes be. Ne kadar.
Alırım diyor ya, görmüyor musun? Alacak ya.
Ne yapacağım?
İşte ben burada da konuştu ya.
Ya of ya, öldüm ya.
Ağaçları. Aman dayının tarlası. Ben
Of arkadaşlar, ne yapacağım? Çıldıracağım işte. Başaramıyorum gördüğünüz gibi.
Sen böyle bir şey dedin mi?
Of.
Tuncay'la ben
Bunu yapabildim. Of, şimdi ne yapacağım ya?
Kimse de demez. Sen de demezsin. Anam da demez.
Zaten
Herhalde. Adam bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Seni seviyorum.
Vakfı gibi kalsam.
Hay, hay.
Şimdi baktım
Olabilecek miyim? Olabilecek miyim? Öleceğim be.
Vallahi başım bir yol kayboldu. Böyle bir bakıyor.
Of, düştüm, düştüm, düştüm.
Lan ne bokuna faydası var Tuncay'ın buna? Kaç sene? O iki kaç sene onlara fayda oldu lan. Yediler, içtiler, çocuğuna baktı. Onların sana ne faydası oldu lan? Çok merak ediyorum.
Atlamadım arkadaşlar.
Tuncay aşağı, Tuncay yukarı.
Açılacağım yani.
Adam akıllı. Bir kere gelip ayrılmak.
Çok zor bir şey ya.
Ne zamandır babanı görmüyor.
O nasıl yapmış ya? Of, ne kadar güçlüler.
Ben bir hafta
Sizi bravo ya. Tebrik ederim yani. Ay gitti. Ece yazıyor. Zaten Ece isim oldu. Ece de bile kazanmış. Of ya, zıplayamıyorum bir dolaşıyorum. Ay ne yapacağım ben ya, çıldıracağım. Arkadaşlar.
Alıp pulu ver. Pulu ver uğraşsın. Boyayı ver. Gel baba yapalım mı boyayı? Bugün varsa yarın yaparsın. Ha?
Birisi şey yazmış.
Yarın yeni bir nasıl?
Berfin derdim. Birisi Berfin varmış. Yani.
Şey,
Ya yine düştüm aman. Ne yapacağım ya? Ya bitti artık saniye. Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Lütfen like atarsanız sevinirim. Lütfen abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.